İki kolon var, iki kolon var, eve bastır. Tamam, iki tane, ikisi de kolonda.
Eugrean orada Jespy'yi düşürdü.
User joined your channel.
Bombayı kuruyor.
<laughs> Oo, ev.
Jespe orada ikinciyi vurdu.
Dostum amcalar geldiğinde.
Neyse. Eugrean!
User left your channel.
İkinci olarak Eleva Yakup'un anasının içinden geçiyor ve Dorumix.
Geldiğinde. Eyvah amcalar geldiğinde. Eyvah dostum amcalar geldiğinde. Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani. Eşofman takımı ATM başı. Çok fazla parayı üstümde taşı. Rakamlar yükselir çatılır kaşım. Ey, çok kafa açmada sigara güden.
Ya bir info verseydin Berat.
Para peşin para meşin 7-24.
Hadi komüniste götür.
Çözümünü bulurum ben geriye bir gör. Ölürsem bu yüzden dediğimi böl.
<laughs>
Lan beni vurdu, çıktı.
Chivas Regal ve de Marlboro Red.
Önde.
İsminde değil bu hayatın flex.
Bekle kardeşim.
A kalite bu sound'u çek.
Kardeşim bekle.
Biliyorsun adım
Geliyorum.
Koş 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 koş. Gunner alacak, Gunner alacak.
Batu Flex.
Bekle
Bence internette
Oyalasın.
geldim.
boş lafı kes lan.
Nerede?
Sen oynama, Gunner oynuyor.
125 S moda Tesla gibi.
Gunner bak.
Attırıyor manitana restart.
Gunner sanda.
Orospu evladı orada ne yapıyorsun?
İstersen al buna tez yaz. İnternette boş lafı kes lan.
Önümde önümde. Önümde.
120 S moda Tesla gibi.
Oraya dikkat.
Ver. Başım döner, kafamız ay. Dostum amcalar geldiğinde. Işık yanar, tadım kaçar. Dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah dostum amcalar geldiğinde. Ekibim seri, eri. Get to the fact John Terry. Hey, içeme deri. Yasaklı bu yüksek aynı yeşil peri. Paris forması Air Max. Üstümde kola ve çekirdek gibi. Uyumlu mahallemde fair play.
Abi şakasınız ya. Cidden şakasınız ya.
Bulunmaz gerekli tek tek. Vodka, fanta, kafa, zımba.
Vur şunu.
Nike, çanta, çantaya volta.
Hadi abi ulti çek ultiye.
Modlar Guzman bende susta. Hayat şansa param zarda okey.
Sen gösterme gösterme. Helal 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 helal. Solunda solunda.
Polisler kontrol eder üstümü.
Sağında.
Bense banka
Ne yapıyorsun lan?
Orada burada orada.
hesaplarımı. Nedir bu gördüğümüz muamele?
Burada burada son kolon. Orta kolon.
Yolumuza bakıyoruz alt tarafı.
Ha önde.
Adana dürümle yeni rakı. Toplanır takımın masa başı.